Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hayatta Kalma serisi çekiyorum. Bu hayatta kalma serimizin adı Ekip Ciraf olacak. Ekip Ciraf'ın e, devamı gelmesini isterseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve sizi çok seviyorum. Bunu buradan söylemiş olayım. Siz gelmeden önce ben bayağı bir kastım. Sandık vardı. O sandıktan topladığım eşyalar falan var. O yüzden bunları nereden buldum demeyin. Eee demir falan bulmuştum ve oynamaya devam edelim. Başlayalım. Şurada demir vardı. O demiri toplayacaktım ben en son. Sonra dedim bir şey çekeyim, video çekeyim. Arkadaşlar bu oyunun şarkısını ben çok seviyorum. Çok güzel bir şarkı. Yani o kadar güzel ki anlatamam. Şuradan şunu alalım. Yukarıya doğru çıkalım. Ay, hop. Burada. Tamam. Kıralım. Kıralım. Allah. Zıplayamadım, az daha düşecektim. Şurada şey var. Şunu kıralım, bize yine lazım olabilir. Kömür var. Kömür alalım. Kömür çok lazım olacak. Ee, Ve eğer arkadaşlar like ve abone çok gelirse, yani ee, çok gelirse bir tane modum var. O modu size tanıtacağım ve bunu size soracağım. Yani beğendiniz mi? Yani bunu ekleyeyim mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. İsterseniz şimdi modumu göstermeye geçeyim. Evet arkadaşlar, modumuz böyle bir şey. Bakın güneş bile var havada, dur. Ama güneş güneşi şey yapamamışlar. Yuvarlak yapamamışlar. Böyle yapmışlar. İlk önce e, yani böyle yapraklar falan kendinden hareket ediyor. Bakın. Gördünüz mü? Ee, ben bu modun bir tane daha eklentisi vardı da o eklentiyi indirmeyi unuttum. O yüzden şimdi o eklentiyi indirip yeniden geleceğim. Ye geliyorum. Evet arkadaşlar, o eklentiyi de indirdim. O eklentide ha, hani az önce güneş kareydi ya, güneşi şeye çeviriyor arkadaşlar. Yani tam yuvarlak değil ama yuvarlak gibi oluyor. Mesela gölge oluyor. Yine aynı. Böyle. Bir de bunun bir orman şeklini düşün arkadaşlar. Ne kadar güzel olur. Bakalım suda bir değişiklik var mı? Suya çok bakmamıştım. Lava falan.
Suda bir değişiklik yok. Lavda var mı? Lavda birazcık ışık saçıyor. Fazla ışık saçıyor. Bakayım. Tamam. Şimdi o dünyaya geçelim. Yani yine dünyamıza geçelim. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Eğer bu modu isterseniz yorumlara yazın. Bu modu ekleyeceğim ve o hayatta kalma serimde e, bu modu ekleyeceğim. Bir de hayvan modumuz var. O hayvan modunu ek zorla eklemek zorundayım. Yani kim hayvan modunu sever? Ama isterseniz o hayvan modunu da size göstereyim ve hayvan modunu da tanıtmış olayım size. Bu şekilde yorumlara hayvan modunu da istediğinizi veya istemediğinizi yazabilirsiniz. Yani güzelliğine göre. Şimdi hayvan moduna. Evet arkadaşlar, ekleyip geldim. Modum burada. Bakın hayvanlar. Aslında daha fazla hayvan vardı da onları eklemek çok istemedim çünkü çok fazla var. Mesela bir e, yaratık çeşidi var. Sonra bakın burada fare var minnacık. Burada garip bir iskeleton var. Steve var. Ba- bakın ok atıyor böyle. Ellerinden ok falan çıkıyor bunun. Kaplan var. Kaplan mı ne bunun adı? Unuttum. Deniz yıldızı var. Sonra arı vardı burada. Bu arıya benziyor. Ben şöyle çoğunu alayım. Bakalım bir neler var. Oo. Biraz sinirli arı. Şey, N P C. Farklı bir N P C. Oha, bu ne biçim creeper? Oo. Patlaması biraz şey. Kuş var. Garip bir zombi türü var. Bir inek türü var. Başka bunu göstermiştim. Tamam. Bu kuşlar çok ses yapıyor arkadaşlar. Biraz sesi kısacağım. Tamam, başka neler var? Bunları alalım. Bazılarını aldıklarımı yeniden alıyorum. Çünkü hangisini alıp almadığımı bilmiyorum. Ha, bunu görmüştük evet. Deniz yıldızını da gördük. Ha, burada e, Alex var. Bu da yine garip bir şey. Aa, bu çok tatlı. Bunu çok sevdim. Bu oyunda zaten var. Bunu eklemenize gerek yok da gençler. Ha, bunun arkası şey sadece. Oo, bu da kızgın ayı. Bak bunun şey, farklı renkleri var bak bu. Oo, timsah. Ördek var. Bakalım başka. Hmm. Hamster. Hamster alalım. Hamster nerede? Hamster. Ender Creeper'ı. Onu isterim ben. Sevdim. Yani isminden o belli güzel oldu.
Alex N C P'si mi? Hemen geldi. Bu neydi? Bir buna bakayım. Ha yok, bunu at o zaman. Bu şeymiş. Yani ben böyle güzel olanları göstermek istiyorum size. Bir de. Hı. Tamam, güzel olanlarını seçtim sanıyorum. Aa, hamster. <laughs> Ender Creeper'ı. Of, ben bundan korktum. Kuş. Bunu görmüştük. Böyle bir şey mi koydum ben? Bu sinek. Abi adam oyuna sinek eklemiş. Göremediğimiz şeyi ne yapalım biz? Ha, bunları gördük. Yani bu kadar. Galiba hepsini gösterdim. Camel. Bear. Ayı. Ayı. <laughs> Hmm. Panter. Panter. Ha dur, bunu göstermemişim, evet. Heh, penguen. Ha, çok tatlı. Ben bunu çok merak ettim, bu modların hepsini. Gölge modu falan da var ya. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. İster misiniz bu modu veya istemez misiniz? Şimdi hayatta kalma dünyamıza yeniden geçelim. Evet arkadaşlar, o dünyaya girdim. En son demir kazıyordum. Hatırladım onu. Oynamaya devam. Aa, düştüm. Olamaz. Onu nasıl yetişeceğim? Ah, çok iyi geldi bana. Oradan gelmesine biraz şaşırdım ama. Ben telefondan oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayar mobilini indir indiremedim ben. Çünkü yani paralı indiremiyorum. Yani arkadaşlar benden paralı olmanı, yani para vermemi istemeyin. Daha YouTube'a yeni başladım. bir lira bile kazanamadık. Lütfen like ve abone yapmayı unutmayın. Tüt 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 tüt. Arkadaşlar bir de ben birazcık oyun oynarken sessiz oluyorum. Çünkü oyun oynarken konuşmayı pek sevmiyorum ben. Yani kendimi oyunun müziğine kaptırıyorum bazen. Oyunun müziği çok seviyorum bunun. Zaten Minecraft'tan başka oyun oynadığım da çok olmuyor. Mesela Brawl Stars var. Brawl Stars videolarına devamını gelmesini isterseniz onu da yorumlara yazın. Ama arkadaşlar bu kadar yorum da biraz fazla oluyor. <laughs> İsterseniz yazabilirsiniz ama. Devamı gelir.
Tut tut tut. Evet. Kömür var. Bütün kömürleri kırmak zorundayım. Çünkü kömür bulmak zor oluyor akşamlar arkadaşlar. Hani az önce gösterdiğim o gölge modu, ışık modu falan var ya arkadaşlar. Bir de hayvan modu. Onları size yani belki başkaları, başka insanlar veya işte gelenler bazıları anlamamıştır. Hmm, onlar yani eğer yorumlara yazarsanız, isterseniz onları ben bu dünyaya ekleyeceğim ve bu dünyada o modlarla birlikte oynayacağım. Ve çok zor olacağından eminim. Çünkü orada creeper vardı, ne bileyim işte bir sürü yaratık vardı. Ama çok fazla şey çıktı, demir. Demirden bıktım usandım. Yani çıkmasa da toplamasak. Hani şimdi şöyle diyorum ya böyle. Sonra e, demirin lazım olduğu zamanlarda da hiç demir çıkmayacak. Bak sen gör. Yine demir. Allah'ım sağ ol da bu çok fazla. Gerisine iade edebilir miyim? Oyunun müziği niye gitti ya? Oyunun müziğini ben çok seviyorum. Yani ben e, bazen sadece o, o oyunun müziğini dinlemek için oyuna giriyorum ben. Öyle bir kafa var bende. Abi salak gibi niye atladım ben? Aslında suya da gidecektim de suya giremedim. Şunu komple şey çevireyim. Demirleri eriteyim. Arkadaşlar demirler eriyene kadar bekleyeceğim. Demirler eriyince gelirim. Çünkü çok uzun sürecek. O kadar fazla demir var ki. O bitince geleceğim. Bye. Evet arkadaşlar hepsi pişti. Şimdi şunu yeniden kıracağım. Şu anda otuz altı tane elimde. Görüyorsunuz burada. Bundan şimdi ilk önce bir şey yapalım. Kazma. Kılıç. Şey nerede? Aa, benim odunum yetmiyor. Odunum yok. Tamam neyse. Kıralım bunu. Şimdi eşyalarımı idare edeceğiz işte.
Altın var. Altını sırf toplamak için yaptım onu. Çünkü altın benim için değerli. Elmam da var ve altınım var. Bu ikiliyle ne yapılır? Evet, duydum sizi. Altın elma yapılır. Altın elma da aslında çok fazla işe, işe yarıyor da yani elmas kadar değerli değil. Elmas olsa ne yapardım? Sevinirdim. Evet, çok sevinirdim. Kim sevinmez elmastan? Ada bak ada, elmas elmas. İyi. Burası neresi? Abi şurada elmas çıksa var ya o kadar sevinirim ki. Nerede? Oho. Bir şey çıktı burada. Allah'ım ne olur elmas çıksın. Ne olur. Var mı? Bunun içi derin mi? Oo, bunun içi çok derin arkadaşlar. İçine giremem. Yani zaten kim girer diyeceksiniz. Yani ne bileyim içine taş koyardım. Taşları kırdıktan sonra da bir içine bakabilirdim yani elmas var mı çıkacak mı diye. Normalde bakardım da şimdi bakamam. Ah yine altın. Şurada yine bir yer var. Burası yukarıya mı gidiyor, alçalıyor mu yoksa? Onu anlayamadım ama. Çünkü ben elmas aradığım için yani her yerden her şey çıkıyor. İstediğim şey de çıkabilir, istemediğim şey de çıkabilir. Mesela Creeper. Arkadaşlar ama canavarlar çıkmıyor çünkü oyunum çok kolaydı. Ee, bilerek öyle yaptım çünkü zombiler beni bir keresinde öldürmüştü. Creeper tarafından lava düşmüştüm. Ve sırf o Creeper tarafından o kadar elmasım gitti. Bu yüzden artık Peaceful'da oynuyorum. Kısaca çok kolaydı. Yani bilmiyorum İngilizcesi onun şey miydi ama hatırlamam. Yani peaceful ne demek bilmiyorum. Ama internette duyduğuma göre herhalde peaceful demek çok kolay demek. Oo.
Şurada sanki bir elmas duydum ya. <laughs> Elmas yani sanki bir gördüm, hissettim orada be. Ama yok. Ev neyse. İlla ki bir tane çıkacak. Şurada bir elmas gördüğüm gibi oldum da. Keşke. Nerede o? O nerede? Ben nerede? Tamam. Burası yine bir yere gidiyor. Ben yine sustum arkadaşlar, farkındaysanız. Of abi bana blok lazım ya ama blok yok. Birazcık toplayayım. Aha altın çıktı. Altınla kapatsam bir şey olur mu? Belki komple kapatabilir miyim? Komple kapatırsam da ne olur? Elmas buluruz. Belki. Yani şu lavın içinde bir elmas olma olasılığı var. O yüzden ben kırıyorum o şeyleri. Birazcık daha kırayım. Belki minnacık bir elmas olma ihtimali var. Elmas çıksa da ister bir elmas çıksa da inşallah bir tane çıkmaz. Ne oldu lan hatta? O bayağı yüksek. O, o.
Bakayım elmas çıkmış mı? Yok. Hiç elmas yok. Sıfır elmas. Ne beklerdik ki? Hı? Bir tane elmas mı çıkacaktı ki? He? Elmas çıkabilir miydik? Oo. Elmas doğrusu. Hiç bu topraklarda elmas görünmüş mü? Hayır, görünmemişti. Elmastan değerli bir şey var mıydı? Vardı. Neydi? Nedir? Netherite. Netherite zırh oldum. Arkadaşlar netherite zırh oldum. Sonra lava atladım. Yani ben Minecraft'ta başladım ve bu beta sürümü geldi. Beta sürümünde şey var. Ee, o Netherite. Netherite kostümleri falan giydim. Şaşırdım abi, bu ne? Oyuna yeni eklenti falan getirmişler dedim. O kadar sevinmiştim çünkü çok güzellerdi. Yani böyle görünüşleri falan, görünüşlerini beğenmiştim ben. Daha çok giydim işte, işte lavda falan ölmüyorum falan dedim. Hayatta kalmaya geçtim. Lavın içine atladım. Baktım yani canım gidiyor ama çok yavaş yavaş. Sonra işte ben e, bir tane hayatta kalma serisi yaptım. Bir tane e, şey aldım. E, yaratıcı moduna şey almıştım. E, Netherite botu. Netherite botuyla şeyin içine atladım, direkt öldüm. O bütün elmaslar da gitti. Ölmeyeceğimizi düşünmüştüm. Ama öldüm. Abi bir elmas çıkmaz mı ya? Hiç yok abi, yok. Elmas yok. Keşke bal bloğu falan olsaydı, daha güzel olurdu. Bal bloğunu ne mi yapacaktım? Arkadaşlar lavın üstüne e, bal bloğunu koyduğumuz zaman lavın altı gözüküyor. Gerçekten. Şu anda gösteremem. Çünkü hayatta kalma serisindeyim. <laughs> Yani hayatta kalma serisini çekiyorum. Hey. Ya. Bak. Elmas çıkmış mı? Lav var burada. Elmas çıkmadı. Olamaz. Um, hiç elmas yok, evet, hiç. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizden tek isteğim bu. Ve bye. Bye, sizi çok